Arkadaşlar cümleten geceniz mübarek olsun. Ben sadece karşılıklı muhabbet amaçlı bir canlı yayın yapayım istedim. Buradan özellikle iktidarın, AK Parti'nin sekiz ilçe bir büyükşehir belediyesini kaybetmiş, kaybettirmiş otuz bir Mart iki bin yirmi dört Deniz Üzülmez, benim de aday adayı olduğum büyükşehir Bursa'da kardeş kavgalarının birbirlerini paçalarından tutup ceketinden tutup aşağı çekenlerin olduğu Bursa'da Bursa'da AK Parti sekiz ilçe belediyesi bir büyükşehir belediyesi kaybetmiş, kaybettirilmiş. Ağam olan Davut Gürkan Başkanım, merhum Halil amcanın oğlu tutmuş göya bugün kendince eğleniyor. Bak Davut abi, sen AK Parti'de yedi düveli dize getirmiş, tahıl krizini çözmüş, dünyanın en büyük, bizim kuşakın okullarda, ders kitaplarında okutulduğu süreçlerde dünyanın en büyük devletleri olan Amerika, Rusya, İngiltere, Fransa, Almanya ve İran'ın devlet başkanlarını hem Antalya'da hem İstanbul'da bir masa etrafında toplamış, onlara ayar vermiş dünyanın lideri olan, bunu rüştüyle ispatlamış Başkomutan Recep Tayyip Erdoğan'ın Davut Gürkan sana sunduğu, altın tepside sunduğu iktidar nimetlerinden, iktidarın sana vermiş olduğu yetkiyi sen maalesef Recep Tayyip Erdoğan'a Bursa'da sekiz ilçe bir büyükşehir belediye başkanlığını Başkan Mustafa Bozbey'e kaybederek rüştünü ispatladın ve bugün de halktan uzak olduğunu, sokaklardan uzak olduğunu Davut Gürkan sana söylüyorum ya, kardeşane söylüyorum, altından bir şey arama. Halktan uzaksın, milletten uzaksın, seni o makama getiren iradeden uzaksın, telefonlarına bakmayan bir adam olarak çıkmışsın sosyal medyadan keza demişsin ki protokolü bilmiyorlar. Sen protokolü çok biliyordun, protokolden aşağı inmediğin için zaten sekiz ilçe bir büyük şehri Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettirdin ya. Neymiş efendim? İl başkanı çıkıp konuşur muymuş? Neymiş efendim? Nilüfer'de Belediyenin bir etkinliğinde Nilüfer ilçe başkanı veya belediye başkanı konuşur muymuş? Ya niye konuşmasın? Sayın Davut Gürkan, sen protokolde milleti konuşturmadın da ona getirmeye çalıştın. Eline ne geçti? He? sekiz ilçe belediyesi kaybettin. Bir büyükşehir belediyesi kaybettin. Bak Davut abi, sana kardeşane söyleyeyim. Hatta Hazreti Yusuf'un kardeşlerine anlattığı gibi anlatayım. Yüzünde nur var, kalbinde hırs var. Beyninde de bir sürü şeytanca düşüncelerin var. Şu Deniz Üzülmez'den uğraşmaktan bir vazgeç. Deniz Üzülmez sana ağır gelir. Ben AK Parti'den yirmi sekiz dönem Bursa birinci bölgeden milletvekili aday adayı olmuş. AK Parti'nin Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı adayı olmuş olarak senin ne kadar hakların varsa benim de o kadar haklarım var. Sen sadece sen sadece cemaatin, cemiyetin ekmeğini yiyorsun. Sen sadece ceket iliklediğin o cemaatin, cemiyetin arkasında durduk, senin arkanda durduklarının sen ekmeğini yiyorsun. Hakaret olarak algılama. Sana mı kalmış Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki protokol? Sen önce haklısın. Sen muhalefet hiç olmadın. Sen muhalefet partilerinin ne demek olduğunu da bilmediğin için birden iktidardan muhalefete düşünce artık yani ne diyorlar ona halk dilinde eksen kayması oldun. Yani her şeyin de aldı senin. Sağlıklı bile düşünemiyorsun Sayın Davut Gürkan. Beni dinliyorsan, sağlıklı düşünmek istiyorsan, Recep Tayyip Erdoğan'a da sadakatinle bağlıysan hiç durma. Affını iste git. Oraya Furkan Akın gelsin, Furkan Akın. Diksiyonu var. O koltuğu doldurur. Vatandaşın kapısına niçin geldiğini bilen biri o çocuk. Ama sen ve senin etrafındaki o bir, bir takım güruhlar, halk dilinde güruh diyorlar. Onlar inanıyorum ki fa, fa, e, Furkan'ın da önünü kesecekler. Ya sekiz ilçe kaybetmişsin. Bir büyük şehir kaybetmişsin. Çıkmışsın demişsin ki <coughs> sosyal medya paylaşımında resmi törenlerde C H P'li yöneticilere söz verilmesini sert bir dille eleştiriyorsun. Ya sen hangi sıfatınla eleştiriyorsun ya? Sen bir kere muhalefette duruyorsan sen muhalefet etmeyi öğren Davut Gürkan. Davut, sen önce muhalefet yapmayı öğren. Dua kardeşin olarak sana söylüyorum. Bilmiyorsan, bilmiyorsan D S P il baş, il, il başkanı, ilçe başkanına git. Anavatan Partisi eğer bugün varsa, tabela partisi de olsa git onlardan muhalefet nasıl yapılır öğren ya. Hiçbir şey bilmiyorsan Has Parti'nin gülü olan, bir dönem Has Parti'nin gülü olan, Has Parti'nin gülü olan Ali Molla Salih, kendisini selamlıyorum. Gerçekten Hak eden her koltuğa yakışan bir isim. Hak ediyordu da ama onu da Ali Cengiz oyunlarınıza kurban ettiniz. Şimdi hayatından belki memnundur ama siyasette olmasını isterdim. Git ondan muhalefet nasıl yapılır? Adnan Kurtuluş, sen de git Ali e, Ali Molla Salih'in elini öp, sana nasıl bir muhalefet yapılacağını dizinin dibine oturttursun, size, size anlatsın. Muhalefet yapmayı bilmiyorsanız o sosyal medyayı da kullanma Davut abi. Git çoluğunla çocuğunla, torunun varsa torunlarla eğlen. O makamı da bırak Furkan Akın gençler yapsın. Furkan Akın il gençlik kolları başkanı olarak il başkanlığına da yakışan bir isimdir. Kendisiyle de hiçbir diyaloğum, hiçbir şeyim olmaz. Onun benim gibi birine de ihtiyacı yok, kendisi avukat diyeceğini de zaten diyebilir. Ne demişsin? C H P Bursa, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin dün yaptığı resmi açılışta C H P Bursa İl Başkanı ve C H P Nilüfer İlçe Başkanı'na kürsüde söz verilmesine AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan sert tepki göstermiş. Yapma be Davut abi. Sana mı kaldı be? Ya sen önce muhalefet nasıl yapılır önü öğren. Sen sokaklardan bir habersin Davut Gürkan. Kızılay Başkanlığı'nı da sana Efkan Ala'nın yüzü suyu hürmetine o makama geldin. Bugün eğer siyasette senin esemen okunuyorsa, kendi ismin okunuyorsa yat kalk, teheccüd namazlarına kalk, zikir namazlarına kalk, fikir namazlarına kalk, adına ne koyarsan koy, Efkan Ala'nın git dizinin dibinde otur, ayaklarının altını öp. Seni o makamlara getiren o adama biat et. Ama sen o adamı bile sekiz ilçe, bir belediye, bir büyükşehir kaybederek onu da ters köşeye yatırdın Davut Gürkan. Yazık ya. Partide muhalefet etmekten aciz bir il başkanı sekiz ilçe kaybetmiş, bir büyükşehir belediye kaybetmiş. Hala o koltukta oturuyor pişkin pişkin. Ya sen önce bir kendine bak, kendine. Ellerin arasına kafanı al. Arkadaş bizler de yanlış yaptık. Ben sekiz ilçe kaybettim. Bir büyük şehir kaybettim. Affımı istiyorum diyebilme bir yüreğin olsun, cesaretin olsun Davut abi. Neyi anlatıyorsun? Yani üst kimliğin siyasette kullanacaksın, içeri attıracaksın. Yok öyle bir şey Davut abi ya. Öyle bir şey yok. Senin ne hakların varsa benim de burada haklarım var. Ben eleştirebilirim. Ben söyleyebilirim. Siyasetçisin. Sen devlet memuru değilsin. Anlatabildim mi Davut Gürkan? Çok doluyum. Recep Tayyip Erdoğan'ı her kim hançerlediyse Allah onu iki cihanda yerin dibine soksun. Her kim ona ihanet ettiyse Allah Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet edenleri yerin dibine soksun. Allah'ın laneti de üzerlerine olsun. Adam gece sabahlara kadar uyumuyor ya. Ben görüyorum. Ankara'da görüyorum. Beştepe'de görüyorum. <coughs> Çukurambar'da görüyorum ya. Kimse kendini Allah'tan etmesin.
Davut abi, Allah'a emanet ol. Ellerinden öpüyorum. Ama bir adamlığını göreyim ya. Affını iste. Geç. Tekstil mi yapıyorsun? Fabrikaların varmış. Durumun iyiymiş. Anlatıyorlar. Yani bir babanın sağlığında bir bebek giyimleri falan yapıyormuşsun fason. Ama şimdi fabrikaların var. Haline şükret. Haline şükret. Gün gelir gelir dersi başkanlığı onları geçmişe doğru bir araştırır filan. Neme lazım değil mi abi? Olur, burası Türkiye Cumhuriyeti abi. Yani ben sana söylüyorum, affını iste. Sen Recep Tayyip Erdoğan'a zaten seçim kaybettirerek hayatının en büyük hatasını yaptın. Ve beni dinliyorsan bir kardeşin olarak, bir evladın olarak kardeşhane ben sana diyorum ki abi, hani Anadolu'da bizim insanımız diyor ki bileme, bükemediğin bileği öp. Beni dinle, ben şimdi Mustafa Bozbey'in yakınlarını arayacağım. Gidin ona, al Adnan'ı da yanına. O bükemediğiniz Mustafa Bozbey'in elini öpün ya. Bileğini öpün. Sarılın, affınızı isteyin. Affınızı isteyin, affınızı isteyin, affınızı isteyin. Geceniz mübarek olsun. Selamun aleyküm.